Neredeyse.
Yani dükkanları açtılar orada.
Tabii. Yani şöyle, birinci deprem olduktan sonra bir daha deprem olmaz gibi düşünüyor zannediyorum.
Evet. Yani normalde olması da çok mümkün değildi ama yani deprem arka arkaya gelince.
Tabii tabii. Bir de ikinci depremin merkez üssü burası olunca çok şiddetli oldu.
Evet.
Çarpan etkisi yüksek oldu yani. Benim enteresan mesela şehri incelediğimde bazı mahallelerde hiç çıkıntı yok başkanım.
Hı hı.
Zeminle de alakalı bu. Tabii bundan sonra imar planı yeniden ele alacağız biz. Bu binalardan sonra yeni yapılaşmalarda falan belki kentin bir kısmını buradan taşımak zorunda kalacağız.
Tabii ki. Yani çünkü tam fay hattındaysa kaldırmak lazım. Çünkü yani öyle gözüküyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Belki biraz da yukarılara taşınabilir. Bakanlığımız ona göre çalışma yapıyor. Sonuçta
Çok teşekkür ediyorum başkanım ekibinize. Allah razı olsun.
çok geç.
Ayaklarınıza sağlık.
Görüşüm sağ olsun arkadaşlar.
Rabbim inşallah sizlere yaşatmasın arkadaşlar.
Elinden geleni
Zor bir durum gerçekten.
Amin. Çok,
Yani her evde şu anda bir acı var. Ve tamamen yok olan aileler var. Bir dram yani. Bu çok büyük bir dram. Çok sağ olun başkanım.
çok geçmiş olsun başkanım.
Allah razı olsun.
Yapacak bir şey yok, her zaman yanınızdayız. Bilginiz olsun.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun efendim.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlara benim yapabileceğim bir şey var mı bilmiyorum.
Yok.
Çalışmalarda.
Hepsi. Biz arkadaşlar gönderirken İstanbul'a şunu dedim ben hepsine. Dedim ki oraya kimse yük almaya değil, yük almaya gidiyorsunuz. O yüzden kendi çadırlarını, kendi kalacaklarını, kendi yemelerini, kendi barınmalarını hepsini kendileri karşılar.
Yok.
Sağ olsunlar.